Kenya ormanlarının acilen ağaçlandırılması gerekiyor.
Kenya's forests badly need a boost. After years of exploitation, indigenous trees cover less than two percent of the country, causing soil problems, flooding and habitat loss.
Yıllardır süren kesimler ülkede yerli ağaç miktarını yüzde ikinin altına düşürdü. Bu da erozyon, su baskınları ve habitat kaybına yol açıyor. Çiftçiler hızlı büyüyen egzotik ağaçlar dikiyor. Bu para kazanmak için iyi fakat biyolojik çeşitlilik açısından kötü bir tercih.
I'm Russell Beard. I've come to Kenya's Rift Valley to meet a couple who are on a mission to set the country's forests on the road to recovery.
Ben Russell Beard. Ülke ormanlarının kurtarılmasına kendilerini adamış bir çiftle tanışmak için Kenya'nın Rift Vadisi'ndeyim.
This hill, twenty, thirty old years, years ago, was a wooded olive, acacia, cedar forest.
Bu tepe yirmi otuz yıl kadar önce zeytin, akasya ve sedir ağaçlarıyla dolu bir ormanlıktı.
But the general populace have used it for timber, for firewood, for charcoal, basically to get um, funds to send their children to school and for them to live and to eat.
Fakat halk ağaçları kereste ve yakacak olarak kullandı. Çocuklarının okul parası ve geçimleri için bu ağaçları kestiler.
The road is a bit bumpy around here.
Bu yol da çok kasisliymiş.
Well, it's because of the soil erosion, you know, um, because this used to be a forested area.
Bunun nedeni toprak erozyonu. Burası eskiden ormanlık bir alandı.
Now you get a lot of water runoff coming off, and in the rainy season, this whole road becomes a, a swampy river.
Şimdi ise her yerden sular akıp duruyor. Yağmur mevsiminde bu yol suyla doluyor ve bataklığa dönüşüyor.
In the dry season, if you come here, well, it will be totally, this will just dry up completely, you'll get nothing.
Buraya yazın gelseniz tamamen kuru olduğunu görürsünüz. Bir damla su bulamazsınız.
Yeah, this will disappear.
Çünkü bu alandaki yetişmiş ağaçlar kesildi.
And that's because they've killed the major trees, big trees.
Bu büyük akasya ağaçları suyu tutmak için çok iyidir.
These big acacia trees are very good for pulling up water.
Ağaçların kesilmesi sadece su kaynağını kurutmadı. Bütün bir ekosistemi de değiştirdi.
And you're getting the emergence of the euphorbias, which is more of a desert plant.
Görüyorsunuz, sütleyen ağaçları ortaya çıkmaya başladı. Bu bir çöl bitkisi.
It's a magnificent specimen.
Bu ilginç bir bitki türü.
It just shouldn't be here.
Ancak burada olmaması gerekirdi.
So it's, a, it's an indicator that something's imbalanced, that
Burada olması bir dengenin bozulduğunun göstergesi. Bir şeyler ters
Yes,
Evet,
something's gone wrong.
gidiyor.
bir şeyler ters gidiyor.
something is going wrong.
Birkaç kilometre ileride el değmemiş doğal bir orman var.
This is protected land.
Burası korunan bir alan.
The landowner is protecting it as a water source.
Arazi sahipleri su kaynağı olarak koruma altına aldı.
Different species of trees here.
Burada çeşitli ağaç türleri var.
You can see that this is an entirely different environment to the
Burası son gördüğümüz bataklık alandan çok farklı. O
Correct.
last spring.
bataklık alan da eskiden böyle miydi?
And you're telling me that that last spring used to feel like this?
Bunun gibi bir yerdi. Buraya benziyordu.
Used to be like this. This is how it would have been.
Okay, wow.
The leaves are degrading back into the soil, so you're getting that rich forest humus.
Yapraklar çürüyor ve toprağa karışıyor. Böylece zengin bir humuslu toprak oluşuyor.
So the seeds drop into here and, and they germinate back into big giant trees.
Toprağa düşen tohumlar filizleniyor ve yeniden büyük dev ağaçlara dönüşüyor.
I think for most people who think about like successful reforestation projects, like the ones that Kenya really needs, they would be imagining a forest like this.
Ağaçlandırma projeleri üzerinde çalışan çoğu insan sanırım bunun gibi bir orman oluşturmak ister. Böyle bir orman hayal eder. Değil mi?
Yes, this, this, this is what they would imagine um, an indigenous forest to look like.
Evet, bunun gibi yerli ağaçlardan oluşan bir orman hayal ederler. Fakat bu ağaçların büyümesi yıllar alır.
Yeah. But this would take years, years.
Yeah.
For it to actually come up.
Çoğu çiftçi yerli ağaçların kendilerini yenilemesine fırsat vermiyor. Bu yüzden Kenya ve Helen Thornton Mutiso yeni bir model geliştiriyor. Arazi sahiplerini yavaş büyüyen yerli ağaçlarla hızlı büyüyen egzotik ağaçları birlikte yetiştirmeye ikna etmeye çalışıyor. Hızlı büyüyen ağaçlar yakıt, kereste ihtiyaçları için kesilirken yerliler de büyüme fırsatı bulacak.
The farmer now get, is able to generate a revenue from a standing tree instead of the, the, the tree being used for fuel wood or construction material.
Çiftçiler şimdi ağaçları kesmeden de gelir elde edebiliyor.
And as you'll see, if you look up,
Yukarı baktığınızda göreceğiniz gibi.
Bu alternatif kullanımları öğrenmek için gidilecek en iyi yer Helen ve Kenya'nın fidanlığı.
I think every single indigenous tree in Kenya, with virtually no exceptions, has some sort of medicinal use.
Kenya'daki yerli ağaçların istisnasız hepsinin tıbbi bir kullanım alanı olduğunu düşünüyorum.
Mm. Out there, this is the Moringa oleifera.
Örneğin buradaki bir moringa ağacı. Bunda ihtiyacımız olan yirmi amino asitin on sekizi bulunuyor.
This has got eighteen out of twenty amino acids that we need. You dry the leaves and make into a um, powder, and you mix it with porridge and things like that.
Yapraklarını kurutup toz haline getirir, lapa ve benzeri şeylere katabilirsiniz. Bu bir Afrika iğdesi.
This is African wild olive.
Bunu diş fırçası olarak da kullanabilirsiniz.
So you can also use it as a toothbrush. Now how you clean your teeth.
Dişlerini böyle temizler.
You can eat the whole leaf of that.
Bunun yaprağını yiyebilirsiniz.
You can eat that while we're walking.
Yürürken bu yaprağı yiyebilirsin.
You can try a little bite of that leaf.
Bu yaprağın da tadına bakabilirsiniz.
I'm gonna make you eat another leaf, yes. A lot of the indigenous fruits are not um, transportable.
Size başka bir yaprak daha yedireceğim. Yerli meyvelerin çoğu taşınmaya uygun değil.
What we are looking at is, can we now dry them or make extracts from them, concentrates, things like that.
Biz de şimdi acaba bunları kurutabilir miyiz ya da meyve konsantresi yapabilir miyiz diye bakıyoruz.
And that's, that's another part of the research and development department.
Bu da araştırma ve geliştirme çalışmalarının bir parçası.
Afrika Ormanı Kurumu, tehlike altındaki ağaçların belirlenmesi ve tohum kaynağı olarak korunmasında Kenyalı izci gençlerden destek alıyor.
Eventually what we want to do is actually form an atlas of trees, not just for this area, but eventually the whole country.
Nihai amacımız ağaçların bir haritasını çıkarmak. Sadece bu bölgenin değil, bütün ülke genelinin.
Helen ve Kenya, çiftçileri alternatif orman ürünleri geliştirmeye ve ekolojik endüstri bitkisi olarak yerli ağaç yetiştirmeye ikna etmeye çalışıyor.
The farmer will benefit from increased rainfall, improved soil fertility, reduced soil erosion.
Çiftçiler yağış miktarının ve toprak verimliliğinin artmasından, erozyonun azalmasından fayda sağlayacak.
Um, there's, there's, there's a number of ways they'll profit environmentally.
Para kazanmanın birçok çevreci yolu var.
So we just need to look at what the planet's needs are, the people's needs are, and how we make a profit.
Tek yapacakları şey kendi kârlarının yanında gezegenin ve insanların ihtiyaçlarını da gözetmek.
Fakat Afrika ormanlarının gelişimi için doğru tohumları bulmak gerekiyor.
Nice.
Güzel.
Man, thank you.
Teşekkür ederim.
Okay, so what's the plan?
Şimdi ne yapıyoruz?
We are going to search the Going to find the
Tohum arayacağız.
Tohum mu arayacağız?
seeds. Yeah.
Evet.
And this is what you do.
Sizin işiniz tohum toplamak mı?
You're, you're a seed collector.
Evet, ben tohum toplayıcıyım.
Peki.
Okay. Okay, so this is a bit spooky.
İlginç bir iş.
There's no trees here.
Burada hiç ağaç yok.
Yeah.
Evet.
Why is there no trees?
Neden peki?
Atalarımız buradaki bütün ağaçları kesmiş.
It's quite sad, really, coming, uh, just emerging out of that tunnel and just every one of the trees is gone.
Üzücü bir durum. Şu tünel çıkışından başlayarak bütün ağaçları kesmişler.
İşte bir ağaç.
Hangisi?
Which one? Oh, I see
Evet gördüm. Bu mu?
Evet.
this one. Okay. Looks like we found our tree.
Aradığımız ağacı bulduk galiba.
Well, that's half of the battle.
Warbark.
Yapraklarını dökmeyen bu Warburgia ugandensis ağacının kabuğu, karın ağrısı, deri hastalıkları gibi pek çok rahatsızlığı geçiriyor.
And which ones do you take?
Hangilerini alıyorsunuz?
Any ones?
Ayrım yapmıyor musunuz?
Neden uğraşıyoruz ki?
Uh-huh.
Bunu sallayalım.
So I guess that's it. We're back to the Seed Center for African Forests to dry them out and uh, hopefully play our little part in uh, safeguarding the future of Kenya's forests.
Sanırım bu kadar yeterli. Şimdi bunları kurtarmak için Afrika Ormanı Tohum Merkezi'ne döneceğiz. Umarım Kenya'nın ormanlarının korunmasına küçük bir katkımız olmuştur.